Evet, herkese yeniden merhabalar çocuklar. NİRVANA Plus matematik denemesinin 12. örneğiyle devam ediyoruz. 4. bölüm. Evet, ne diyor bakalım sorumuza. Ömer evlerinde bulunan 3 farklı aynanın görselini ve odadaki yerlerini aşağıdaki gibi çizmiştir diyor. Sonra ne diyor? Birbirine bitişik olan bir ve birinci ayna yarım daire şeklindeymiş. İkinci ayna da kare şeklindeymiş. Tamam. Yarım daire şeklindeki aynanın çapı 1,44 metreymiş ve aşağıda da ne vermiş? Aile bireylerin göz hizalarının zemin olan uzaklıklarını vermiş. O zaman şöyle yapalım. Önce şunların sonucunu bulalım. Daha kolay olacak. 142,5. Peki bu ne oluyor? Hatta şöyle 50 de diyebiliriz. Diğerlerinde 2 üzeri gelmiş çünkü. Bu 120,25. Bir sonraki 167 eşittir virgül 0,3. Bir sonrakine bakalım. 181,6. Bunu da 60 yapalım. Şimdi bunlar ama dememişler de boy uzunlukları santimetredir. Şuraya biz de ilave edelim. Peki aynanın neyini vermiş? Çapını vermiş. Çapı neymiş? 144 bölü 100'müş. Yani dışarı çıkarsa 12 bölü 10 metre. Yani 1,2 metre. Aşağıda da santim vermiş. Biz tüm birimleri santime çevirelim. O zaman 100 ile çarpalım. 120 santim. 120 santim ne? Bu bakalım aynanın çapı. O zaman yarıçapı 60 santim. 60 şöyle 60 o zaman. 60 santim. Şöyle 60 santim. Şöyle 60 santim. Peki bu kare olduğuna göre demek ki burası 120 santim. 0,06 metre dediğine göre bu 60 santim. 1 bölü 4 demek bu. 1 bölü 4 metreyi 100 ile çarpacağız. 1 bölü 4 metre. 100 ile çarparsak şurası 25 santim. Sonra aynı boyu var. Bir de üst tarafı var. Bir de üst tarafını da yazalım. Burası kaç? 1 bölü 2 metre. Yani 100 ile çarparsak 50 santim. Şimdi neyi bulabiliriz? Aynaların tek tek yüksekliklerini bulabiliriz. Şöyle biraz yukarı alayım, yukarıya yazayım. Başka renkle yazayım, karışmasın. Şimdi birinci aynamızın ikinci aynanın en son hizasına bakalım nereye geliyor. 120 santim buradan, 60 santim de buradan. İkinci ayna 180 santime kadar gösteriyor. Peki birinci aynaya bakalım. Birinci aynada 180'den sonra başlıyor. 180'den sonra. Peki kaça kadar gösteriyor birinci aynamızda? Üzerine 60 ilave edeceğiz. 240 santime kadar gösteriyor. Peki üçüncü aynamıza bakalım.
Üçüncü ayna toplamda kaç santim tamamına baktığımızda 240 santim. Yani şöyle boylama baktığımızda 240 santim. Zeminden bir kısmı göstermiyor zaten ama oraya hesaba katmayalım. Boy göz hizası dediği için üst tarafa hesaba katalım. Yukarıdan 50 santimini göstermeyecek. 190 mi oluyor? 240 190 oluyor. Evet. Üçüncü aynada 190 santime kadar gösteriyor ama ilk 25 santimi göstermiyor. Evet. Şöyle bir daha yazarız aşağıya. 180-240 arası. Birinci ayna 180 ile 240 arası bulduk. İkinci aynayı kaça kadar bulmuştuk? 180, üçüncü aynada 190. İkinci ayna 180'e kadar, üçüncü aynada 190 santime kadar gösteriyor. Şimdi 1 ve 3. aynada görülmesi lazım. 1 ve 3. aynada. Demek ki 180 ile 190 arasında düşmesi lazım görülebilmesi için. Baktığımızda bir tek şu değil mi? 181 hem bu aynada görülüyor. Çünkü 180'in üstü burada gösteriliyor. 190'a kadar gösteriyordu bu da. 181'de göstereceği için kaç tane ayna? Sadece bir tane aynamız da görülebilir Bahadır. Evet, devam edelim. Aşağıdaki iki farklı türde fayans kullanılan duvar ve kapı görseli verilmiştir. Bu kare bir fayansmış. Bu da dikdörtgen fayansmış. Şimdi kapının boyu eninin %25 fazlası. O zaman şöyle yapabiliriz. %25 fazlası. Burası 100x ise ya da 100'ün katı ise burası yani boydan boya kaç olacak? %25 fazlası olduğuna göre 125x. Peki şöyle baktığımızda kaç tane bölüm var? 1, 2, 3, 4, 5 tane bölüm var. Bölersek 25x, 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 25x olur değil mi? 50, 100, 125. Evet. Peki kapının ön yüzünün alanını vermiş. Bizim burada x'i bulmamız lazım. Şimdi fayanslara bakalım. Evet. Mesela şuraya baktığınızda iki tane dikdörtgen kullanılmış. İki tane dikdörtgen yukarıda baktığında neye eşit? Bir tane dikdörtgen ve iki tane kareye eşit. Bakın iki tane dikdörtgen eşitmiş. Bir tane dikdörtgen artı iki kare. Bu ne anlama geliyor? Demek ki iki tane kare de bir dikdörtgene eşit. O zaman karenin bir kenarı 25, diğer kenarları da 25. O zaman dikdörtgenin bir kenarı, uzun kenarı 50, kısa kenarı 25 diyebiliriz. O zaman boydan boya 50, 100. Burayı zaten biz kaç almıştık? 100 almıştık. Şöyle 50, 50. Bu arada x'lerini koyacağız. Çünkü onları tam bulmadık daha. 50, 50, 50. Tabi her birinde x'lerimiz var değil mi? Daha bulmadık. Kat da diyebilirsiniz. 50, 100, 200, 250, 300, 350. 350 tane kat ya da 350 tane x kök 980'e eşitmiş. Şu kök 980'i bir dışarıya çıkarmaya çalışalım.
2 ve 5'e bölünce direkt 98 olur. 2'ye bölersek 49. Şöyle bu 7 ve 7 olacağı için dışarıya 7 çıkar, 2 çıkar. 14 kök 5. 350 tane x eşittir 14 kök 5'miş. Şimdi desimetre cinsinden istiyor. O zaman çevirmeyelim. İki tarafı da 7'ye bölersek şöyle 50x, 7'ye böldük 2. 2'ye bölersek 25x. 25x eşittir kök 5'miş. O zaman bir tane x eşittir kök 5 bölü 25. X gördüğümüz yere kök 5 bölü 25 yazacağız. Bize kapının ön yüzünün alanını sorduğu için direkt şurada 100x demiştik zaten. 100x neye eşit oluyor? 100 çarpı kök 5 bölü 25'ten. Şöyle sadeleşiyor. 4 kök 5'miş. 100x'i bulduk. 125x'i de nasıl bulacağız? 125 çarpı kök 5 bölü 25'ten şöyle 25'ler gitti. Bu da 5 kök 5'miş. Bizden 4 kök 5 ile 5 kök 5'in çarpımını istiyor. Şöyle çarparsak 20 kök 25. Kök 25 de dışarıya 5 diye çıkar. O zaman 20 çarpı 5'ten cevabımız ne olacak? 100 olacak. İsterseniz birimi desimetreden metreye falan çevirip, özür dilerim, santimetreye falan çevirip işlemi daha kolay hale getirebilirsiniz isterseniz. Evet. Devam edelim. Bu arada bu 14. soruda bir düzeltmemiz vardı çocuklar. Hatırladığım kadarıyla. Bu A şıkkı 86 olması gerekiyordu. Baskıda bir hata vardı. Videoyu izleyenler için haberiniz olsun. Şimdi devam edelim. Sorumuzda ne diyor? Bir kutuda, bir kutu değil. Bu kutularla kutuların tabanları çakacak şekilde üst üste dizilerek 3 ayrı kule oluşturuluyormuş. Yukarıdaki kutularla, evet. Kulelerin kullanılan prizma sayısının dağılımı daire grafiğinde verilmiş. 3 tane kule. Şu açıları bir bulalım. Şurası 210, 150 mi oluyor? 150, 240 şurası 120. Şöyle 180 ise burası 180. Bakın burada şunu yapabilirsiniz. Sanki tamamı 360'mış gibi düşünüp buna 150, buna 120 kutu, buna 90 kutu diyebilirsiniz. Çünkü kullanılan prizma sayısı verilmiş ya. Ama bunlar çok büyük sayılar olduğu için hesabı zor olur. O zaman 15, 12, 9 da diyebilirsiniz. Her tarafı 3'e bölerseniz 5, 4, 3 de diyebilirsiniz. Ama 5 tane, 4 tane, 3 tane demek değil bu. 5'in katı, 4'ün katı, 3'ün katı olabilir demek. Çünkü orantılı şekilde ilerleyecek değil mi? Şöyle 9, 12'nin katı olmalı. Birinci kuleyle oluşan şekil 12'nin katı olmalı. Bir daha bakalım. 9, 3 daha. Evet, 12'nin katı olmalı. İkinci kule için durumumuza bakalım. Hepsi eşit olacağı için kat, kat, kat diyeceğiz. Ama uzunlukları farklı vermiş. Birincisi için şöyle yapacağız. Bir düzeltmem var. Çünkü yukarıda her birim farklıymış.
O zaman şöyle yapacağız. Mor için 3 tane demiştik ya, 3'ün katı. Morun yukarıda şu 2 ile çarparsak 3 katlı. 2 de yüksekliği olacak, 6 kat olacak değil mi? Kullanılanların toplam uzunluğu. Peki bu mavi 5'ti. Bu da 5, 25 kat. Bundan 4 ve katı kullanılmıştı. Her birinin uzunluğu 3, o zaman 12 kat. Şimdi toplarsak şöyle 31, 41, 43 kat yapar. 43'ün katı olacak. Baktığımızda 86 olabilir bir katı 2 alırsak. Bize olmayanı sormuş. Devam edelim. Burada kat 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 kullanılacağı için 2, 3 ve 5'i direkt toplarsak 8, 10 kat. Öyle değil mi? 8, 10 kat. 10'un bir katı olacak. O zaman 100 de olabilir. Üçüncüsü için 60, 120, 180 diyelim. Ama sadeleştirince 6, 12, 18. Her tarafı da 6'ya bölersek 3, 1 ve 2 olacak değil mi? Mordan 3 tane, 3 çarpı 2'den 6'nın katı kadar kullanılacak. Bakın bu örnek sorulara benzer bir soru olmuş. Hatta özür dilerim, çıkmış bir soruydu bu. Buna benzer bir soru olmuş. Bir kat maviden olacak, 5 kat o zaman. 2 kat da bundan olacak, 6 kat. Baktığımızda şöyle 6, 11, 17'nin bir katı olacak. 17'nin katı 5 katını alırsak 85 oluyor. O zaman 98 uzunluğunu ne yapamadık? Elde edemedik.